Evet, yolculuk yine başlıyor. Mazotumuzu alalım da yolda kalmayalım dağın başında. Evet, Halit dedemizin balık deposu. Geldik, yükleniyoruz. Arabayı yükleyelim bakalım. Akşam yemeği için tavuğumuzu Sakarya iki Caddesi'ndeki Ateş Piliç'ten alıyoruz. Kardeşim her zaman yardımcı olur bize, sağ olsun. Çok da güzel yapar. Herkese tavsiye ederim pilavla birlikte. Hazır yemek. Balık tutasıya kadar tavuğa devam. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Herhangi bir eksiğimiz kalmadı Allah'a şükür.
İnşallah yoktur. İnşallah yoktur.
Çıktık bakalım yola. Allah yolumuzu açık etsin. Bol balıkla dönmeyi nasip etsin inşallah. Allah'ımıza şükürler olsun. Nihayet trafikten kurtarıp kendimizi Eskişehir'in dışına attık. Eskişehir'den şu anda çıkıyoruz. Halit dede ne diyorsun bakalım?
Allah'ını
Olur mu? Balık olur mu bugün?
İnşallah olur. Hayırlısı neyse öyle olsun.
Hadi bakalım, doğru dürüst. Kafamıza göre araba yanımızda duracak bir yer bulabilirsek iyi. Yoksa eşya taşımak bu yaştan sonra zor geliyor ya. Oltaları attık, çayı bile demledik. Oltalar hazır.
Maalesef balık yok.
Oltalar hazır. Alarm sehpası hazır. Sopa oltalarımız burada. Allah'ımıza şükür. Hadi bakalım rast gelsin inşallah. İnşallah Allah gönlümüze göre versin. Evet, mekanımıza ulaştık. Bugün fazla bir kalabalık yok. Çok muhterem eski dostum Sayın Ayhan Engin'le uzun süre sonra buluşacağız. Vay benim Ayhan Akam vay.
Ya nerede kaldın siz be?
Akam, katti arı mı?
Varı varı.
Arı Tulman.
Yol benim halinde Aleykümselam.
Selamünaleyküm. Nasılsın, iyi misin?
İyi. Ama suyun tadı yok bugün. Çok rüzgar var ya. Buradan makara rüzgar var bak.
Tamam Ayhan Agacığım. Hele bakalım da nasipse. Olursa olur.
Abi ayağını bir
Bir alttan
Evet, Ayhan Bey ve Halit Bey'in buluşması efendim.
şey, buralarda bir şey yok. Sopa için yer yok. Ya şu kayadan şu, evet, veya benim oturduğum yerden öyle atacaksın bak.
Öyle, ben de öyle düşündüm. Anladım.
Buradan hemen sopayla aldı. Aynamı aldı.
O bilir abi.
Ballı Taner mi?
Yok ya, şurada bir şey var.
Ya yel girmiştir, bir şey olmaz ya.
Mustafa, ha şurada. Bak sen de Mustafa. Buraya makara bak. Anam anam, adamlar ne makaralı balık alıyor. Buradan.
Tamam, bunda makaralar var ya.
E ama ta karşıya kadar atıyorlar ya. Yemliyorlar ilk önce bol bol.
O da yemler, o da güzel yemler.
E, bakacağız bakalım.
Güzel yemler de
Hadi rast gelsin koçum. Kapat tıraşı.
Akşam yemeğimiz Sakarya iki Caddesi'ndeki Ateş Piliç'ten aldığımız tavuklu pilavımız. Gece oldu. Hava serinledi. Üstümüzü başımızı değiştirdik. Tedbirimizi aldık. Gece moduna geçtik. Çadırlarımızı kurduk. Balık derseniz henüz balık yok. Yandaki komşular bir iki parça yakaladılar. Beklemedeyiz. İnşallah bize de gelir. Gecenin bir yarısında Sayın Özcan Yaz ve Sayın Yaşar Hanlı abilerimiz bizi Nescafe içmeye davet ettiler. Teşekkür ediyoruz kendilerine.
Afiyet olsun.
Her zaman. Buyurun gelin.
Gerçi balık yakalayamadık ama inşallah bekliyoruz hep birlikte.
dost yakaladık.
Evet.
Tabii o en önemlisi o zaten.
He, en önemlisi o.
En önemlisi dost yakalamak. Şurada içilen bir bardak çayın bile bir güzelliği oluyor.
Teşekkür ederiz.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun. <laughs> İş her zaman buluşmak üzere inşallah.
Biz ya.
Ya ma ne mahcubu
Estağfurullah, ne demek mahcup.
Mu- Muhabbetler.
ya? Hadi koyalım bardakları hemen. Küçük bardakla içmeyi seven varsa küçük bardağımız da var.
Ya fark etmiyor ben.
Tamam.
Koy işte, herkes kendi bardağına koysun da.
Şu bir tur şöyle gezdirelim acık su.
Özcan abi ne diyor? Dodurga'da olsaydı çoktan uyuduyduk.
Mecburen. Geçen hafta biz geldik, yattık hemen. Çok soğuktu.
Oo.
Geçen hafta çok soğuk. Bugün bu, bu hafta biraz da daha temkinli geldik.
Tedbir.
Ya burası oraya nazaran şey be.
Tabii canım o.
Miami burası yani.
Ya şimdi ya şimdi şeye bakma.
Miami.
E, şeyin kapağını aç kapat açıver. Hava almayınca şey yapmıyor. Şimdi ben orada Ağustos'ta donduğumu bilirim. Mesela şeyde Eylül Ekim'de üşümediğimi de bilirim.
Dodurga'da.
Heh.
Abi biz Temmuz muydu, Ağustos muydu? Bir gittik.
Bak ne diyorum ya, Ağustos'ta donduğumuzu bilirim.
Temmuz muydu, Ağustos muydu neydi? Biz bir gittik oraya. Aha bunun biraderiyle beraber, bu yoktu. Çadırın altına tarla faresi girmiş, küçücük parmak kadar bir şey.
Öyledir.
Bir faresi ha.
Çadırı kaldırdık. Hayvan var ya, arkadaşın ayağına gidiyor ya sıcak diye. İttiriyor, geri geliyor hayvan.
Şeyde çok vardı o fare.
Şöyle.
O eski Dodurga'nın olduğu yerden girdiğin zamanki yerde çok, çok fare vardı.
Ağalar şekeri herkes kendi ayarına göre atsın da.
Kafasına göre
Şöyle ben ver abi, şöyle bırakayım abi, buyurun.
Bu adam zaten şekersiz içiyor.
Tamam. Sen oradan ayarla abi.
kafana göre canım istediği kadar at. Bak orada pastalarımız var. Pastalardan yiyin. Alın birer ikişer.
Kaşıktan da al abi.
Eyvallah abi.
Altta bu da senin kaşığın. Efendim şöyle pasta da ikram edelim.
E ona gerek yok. Neyse.
Ya gerek yok diye bir şey yok da neden biliyor musun?
He.
Biz bunu zaten her hafta gelirken alıyoruz, yiyoruz yani.
Ya böyle ge gece vakti
Sana denk geldi bu yani. <laughs>
herkes nasibini yer. Nasipte nasip.
Biz zaten size diye değil ya, burada kim varsa yiyoruz yani. <laughs>
Şimdi Kayseri Yamalı'ya gittik baraja.
Evet. Şu Kayseri Yamula'yı senden bir dinleyelim ustad.
Vallahi biz gittik bir şey alamadan geri geldik de.
Nasıl bir şey hocam orası? Nasıl bir yer?
Manyak bir yer işte ya.
Şu anda bir arkadaşımız orada kendisi.
Ha. Evet, birer tane daha. İkişer tane adam başı ikişer tane.
Bu Kayseri Yamula nasıl bir yer abi?
Belki.
Dehşet rüzgarlı bir yer.
Rüzgarlı.
Ya şöyle izah edeyim sana. Kıyılarında bir tane dikili ağaç yok. Nasıl söyleyeyim sana?
Sarıyer gibi, ay yüzeyi, keskin gibi.
He, ama böyle şey, çok sığ yerler de var, çok geniş alan da var. İleride dar, derin yerler de var.
Hı hı.
Balık şeyi de e, çeşitleri bol. Levrek var, alabalık var, yayın var, sazan var, tağırç var.
Sözünüzü kesiyorum.
Estağfurullah, buyurun.
Suyun ortasında alabalık üretme tesisleri varmış.
Var.
Oradan kaçan alabalıkları oranın halkı genelde sazanla ilgilenmeyip diğer balıklara spin atıyorlarmış. Öyle bir duyum var yani.
Şimdi <clears throat> bizim gittiğimizde yo, e, Niğdeli Ahmet vardı. Bir de Selim geldi. Böyle sizler gibi bir oturduk, haşır neşir olduk böyle. Hoş sohbet muhabbet. Ondan sonra bu arkadaşlar e, bize çeşitli ikramlarda bulundular. İşte Yaşar e, kadayıf getirmişler. İşte yemek memek yaptılar, yedik içtik. Sonradan da ben bu arkadaşlara Eskişehir'in meşhur pişmaniyelerinden ikisine de Niğde'ye gönderdim onlara, biliyor musun? Bizim dedim buranın bir pişmaniye helvası var.
Met helvası tarzı ha.
İşte met helvası anlayıver. Yani ee, yamula gününü dek getirirsen coşuyor.
Sarıyer gibi yani.
He. Mesela bizim giden, biz biz gitmeden bayramdan bir bayram günü izin boldu orada Kurban Bayramı. <coughs> Arkadaşlar gitti. Geldi bizim boyacı Ayan. Şey falan. Yanımda dağıttılar. Bir bagaj balık çaktı. Özcan abi diyor. Kıçımızın üzerine oturamadık diyor. Öyle balık vuruyor.
Ben kıçımıza oturamadım balık bir yer şeyde gördüm.
Ama biz gittik hiçbir şey alamadık yani. İşin gerçeğini konuşalım. Yalnız oranın halkı hem atçeke gidiyorlar bir de şeye uğraşıyorlar. Levrekle uğraşıyorlar.
Çatak'ta gördüm, Çatak'ta. Çatak. Gittim Çatak'a.
Şu, şu Boluçat'a mı diyorsun sen?
Ee,
Gittim ya. İki üç kere gittim şeyin. Aksa'nın göletini diyorsun sen.
ben nerenin gördüm yalnız.
Evet evet bir fabrikaya ait olan bir yer orası, evet.
Bilmem nerenin olduğunu da yalnız oradaki balık kadar ben hiçbir yerde balık görmedim. Ne balık vardı ya.
Çok uzaktan geliyor oradaki balık.
Yok yok hemen ben sopayla aldım, devam sopayla aldım.
Çok uzaktan gelmiyor.
Günde yirmi yedi otuz tane balık.
Evet. Gece yarısı Ercan abimizin oltasına. Abi büyük değil deme. Hiç belli olmaz. Getir abi sen yine de kepçeyi de.
Yo yo, o bilir, tartar o.
Kıyıya çekiyor bu balık da, ot kıyıda diye.
Yok. yedi yüz elli gram bir kilo civarı.
Çapak mı?
Aha.
Burada yenir ya.
Dur bakalım.
Aynalı. Çek bakalım.
Tam da orada boşaldı. Yarım kilo yedi yüz elli gramlık bir aynalı. Abi azat ediyoruz bunu.
Şey ilk nasip atma da giderken sallarsın.
Tamam. Giderken salalım.
Benim şeyde
Bunu Mustafa Dinç arkadaşımız için salarız. Artık onun da Çatören'de bir balığı var deriz yani.
Hadi bakalım, hadi bakalım rastgele, rastgele. Allah büyüklerini nasip etsin inşallah.
Çok güzel bir şey aynalı.
Maşallah çok güzel, çok güzel balık.
Çok tatlı ya. <laughs>
Evet.
ahşap boncuğa gelmişti.
Hadi. Hemen çeviriyoruz abi o zaman.
Halit dede sabaha kadar oltaların başında beklemiş. Halit dede sabaha kadar oltaların başında beklemiş.
Düşmeden normal. Düşsün.
Yaklaşık on beş saatten fazla, yirmi saate yakındır buradayız ama tık demedi. Karşıdaki arkadaşlar üçüncüye değişiyor. Bir grup gitti, başka bir grup. O grup da gitti, başka bir grup geldi. Ne bende ne Halit dede de tık yok. Ne sopalarda ne alarmlarda hiçbir şey yok. Yani anlayacağınız temiz hava, bol gıda.
Başladım. Hadi gel, hadi bakalım.
Kıyıya geldik, kıyıya.
Hadi güzel gözlüm. Balıkla beraber biz de gidiyoruz. Mustafa Bey çekecek de.
Geldi geldi.
İnşallah iyi çekiyorumdur. Bilmiyorum yani ne yaptığımı. Ben bir şey görmüyorum ama
Ya gördüm ben balığı. Baksana orada şu.
inşallah çekiyorumdur.
Güzel vuruyor arkadaşlar. Aynalı bu. Yok düz adam.
Düz safa.
Sırtından mı yakalanmış lan o? Evet. Bismillahirrahmanirrahim.
Geleyim Mustafa, buraya getir canım balığı.
Getir getir.
Gitti.
Allah getir.
Gitti.
Mıy mıy mıy.